Şeriat. Yer6 Filmin YouTube kanalında, 14 Haziran 2024 tarihinde yayınlanan ve geçen 7 günde 3,5 milyon kişinin izlediği Şeriat programı çok öğretici oldu. Rehber kitap Kuran'ın ilkeleri arasında, her insanın inanç ve düşünce özgürlüğü vardır. Bu konuda senin bildiğin nedir? Kur'an'a göre, insan ne statüde olursa olsun, örneğin bir ırgat veya bir sultan, hiç fark etmez, yeryüzünde Allah'ın halifesidir, yani Allah'ın yeryüzündeki temsilcisidir. Bu nedenle, akıl ederek düşünen her insan, kendini, etrafını ve doğayı bilmek ve korumak için yükümlüdür. Bu konuda senin bildiğin nedir? Allah'ın sözleri ile, insan yapımı bir şeriat düzeni arasında, bize göre, esaslı ayrılıklar ve aykırılıklar vardır. Müslümanlar, bu konudaki Allah'ın mesajlarını ve Kuran gerçeklerini genelde bilmiyorlar. Bilgisizlik ve cehalet önemli bir sosyal meseledir. Chat GPT, şeriat kuralları ve Kuran'ın ilkeleri arasındaki ilişkiler ve etkileşimler nedir? Söz konusu tartışmanın taraf düşünceleri, Diamond Tema ve Asrın Tok hakkında yorumun nedir? Chat GPT, önce tespitlerini bildirdi ve sonra sorularımızı cevapladı. İnanç ve düşünce özgürlüğü konusunda bilinenler. Kur'an'da inanç ve düşünce özgürlüğü ile ilgili açıkça belirtilen birçok ayet bulunmaktadır. Bakara Suresi 256, ayet, dinde zorlama yoktur. Artık doğruluk, sapıklıktan iyice ayrılmıştır. Kehf Suresi 29, ayet, de ki, hak Rabbinizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Bu ayetler, İslam'ın inanç konusundaki özgürlükçü yaklaşımını gösterir. İnsanlar inançlarını zorlamadan, kendi özgür iradeleriyle seçmelidirler. İslam, iman ve inanç konusunda gönüllülüğü esas alır. İnsan ve halifelik konusunda bilinenler. Kur'an'a göre insan, Allah'ın yeryüzündeki halifesi, yani temsilcisidir. Bakara Suresi 30, ayet, hani Rabbim meleklere, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Bu ayet, insanın yeryüzünde Allah'ın temsilcisi olarak büyük bir sorumluluğa sahip olduğunu belirtir. İnsan, doğayı koruma, adalet ve iyilikle toplumu yönetme gibi görevlerle yükümlüdür. Her birey, statüsü ne olursa olsun, bu sorumluluğa sahiptir. Şeriat ve Kur'an'ın ilkeleri arasındaki ilişkiler ve etkileşimler. Şeriat, Kur'an ve hadislerden türetilmiş İslam hukuk sistemidir. Kur'an, Müslümanların temel rehberi olup, şeriat bu ilkeler temel alınarak geliştirilmiştir.
Ancak, şeriatın tarih boyunca farklı coğrafi, kültürel ve sosyoekonomik bağlamlarda uygulanması, zamanla farklı yorum ve uygulamaların ortaya çıkmasına neden olmuştur. Şeriat, Kur'an'ın ilkelerini pratik hayata geçirme çabasıdır, ancak bu süreçte insan yapımı düzenlemeler ve yorumlar da devreye girer. Tartışmanın tarafları, Diamond Tema ve Asrın Tok'un görüşleri. Diamond Tema'nın görüşleri. Esneklik ve modernite. Diamond Tema, şeriatın çağdaş bağlamlara uyum sağlaması gerektiğini savundu. Ona göre, kişisel özgürlükler önemlidir ve dini yorumların toplumsal değişimlere göre evrilmesi gerekir. Eleştirilere karşı. Ama bu yaklaşımı nedeniyle daha geleneksel bakış açısına sahip kesimlerden eleştiri almıştır. Bu eleştiriler, dini değerlerin esnekleştirilmesinin İslam'ın temel prensiplerini zayıflatabileceği kaygısını taşır. Asrın Tok'un görüşleri. Geleneksel yaklaşım. Asrın Tok, şeriatın Kur'an'ın ilkelerine sadık kalması gerektiğini ve bu ilkelerin değişmez nitelikte olduğunu savundu. Ona göre, aşırı liberal yorumlar İslam'ın temel değerlerini zayıflatabilir ve toplumsal uyumu bozabilir. Değerlerin korunması. Geleneksel yorumların korunmasının ve dini değerlerin zamanla bozulmadan aktarılmasının önemine vurgu yapar. Değerlendirme ve aydınlatıcılık. Yeraltı Film kanalındaki Şeriat programı, İslam hukuku ve Kur'an'ın modern dünyada nasıl yorumlanması gerektiği konusunda önemli bir tartışmayı gündeme getirdi. Diamond Tema ve Asrın Tok'un farklı yaklaşımları, izleyicilere İslam'ın günümüzdeki rolü hakkında derinlemesine düşünme fırsatı sundu. Bu tür tartışmalar, dini ve hukuki ilkelerin günümüz dünyasında nasıl anlam bulacağına dair sürekli bir diyaloğun önemini vurgulamaktadır. Sonuç olarak diyeceğim şudur. Şeriat programı, İslam'ın temel ilkeleri ve bu ilkelerin çağdaş dünyada nasıl uygulanması gerektiği konusunda izleyicilere geniş bir perspektif sundu. Bu tartışma, İslam'ın modern toplumlarla nasıl uyum içinde olabileceği ve dini değerlerin nasıl korunup geliştirilebileceği konusundaki düşünceleri pekiştirdi. Tartışmanın aydınlatıcı olduğu ve İslam'ın evrensel ilkeleriyle modernite arasındaki dengeyi anlamak için önemli bir fırsat sunduğu söylenebilir. Chat GPT 21 Haziran 2024.